Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi otuz bin dokuz yüz altmış dokuz kupadayım ve otuz bir bin kupaya sizlerle birlikte ulaşacağız. Canlı yayında bayağı bir kupa kastık ve bugün otuz bir bin kupaya da ulaşacağız. Ve bu videoyu izledikten bir saat sonra, yani saat on birde yine tekrardan yayındayız. Açıklama kısmındaki linkten siz de canlı yayınlara gelebilirsiniz. Bugün otuz iki bin kupaya kadar kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Hepinizi yayına bekliyorum. Ve arkadaşlar kupa kasmak için bayağı bir uğraşıyoruz. Bu yüzden bu videoyu sizlerden yedi bin like bekliyorum. Like atarsanız ve kanala da abone olursanız ücretsiz zaten biliyorsunuz. Çok sevinirim. Lafı bayağı bir uzattım. Map'in değişmesini bekliyorum. on altı saniye, on beş saniye. Map bir değişsin, başlayalım arkadaşlar. Evet, şu anda yeni map geldi arkadaşlar ama ben şöyle bir karakterleri de göstermek istiyorum. Bunları gösterecektim, unuttum. Görmüş olduğunuz gibi üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane sekiz yüz kupa üstünde karakterim var. Onun dışında bayağı bir yedi yüz elli kupa karakterlerim ve görmüş olduğunuz gibi yedi yüz kupa karakterlerim, karakterlerim var. Sadece Frank'im şu anda altı yüz seksen iki kupada. Bakalım Reza ile birlikte oynayacağız. Bugün beş saat yayın yaptım, artık konuşamıyorum. Konuşmam falan da bozuldu. Bakalım çifte bela map'inde Piper'la şöyle birazcık bir yargı dağıtalım. Bu map'te öfke yoktu değil mi ya? Bu map'te şifa vardı diye hatırlıyorum. Bakalım kasarız ya. Umarım kasarız. Ama en kötü yerde başlattım be. Şu map'te en sevmediğim yer bu sağ kısım arkadaşlar, biliyor musunuz? Vallahi hiç sevmem burayı. Neyse. Artık idare edeceğiz. Bir ellik idare edeceğiz derim. Diğer el de bizi buraya atar gıcıklığına. Yapar. Yapar biliyorsunuz. Bu oyun yapıyor. Kessene taracık. Oo, Reza yargı. Hocam oradan bir çok müdahale etmezseniz sevinirim. Siz de şuradan müdahale etmeyin arkadaşlar. Sakin olalım. Sinirlere hakim olalım. Savcı da olalım. Hop, tek yersin. Şimdi o, o bir canı etkinleştirdin ya. Senin peşini bırakmayacağım Carl. Peşindeyim. Kaç benden. Abi akıl oyunu yapmayın bana, tamam. Ya sevmem böyle şeyler. Biz de yaparız, şaşırırsınız akıl oyunu yapınca. Hop. Nereye kaçtın? Aşağıda, buradadır ya. Burada, aha vurdum. Vurdum orada. Reza bir canın yok, gözünü seveyim. Az sakin. Az sakin. Orada mı o? Gördüm orada sanki. Evet, şuna vuralım. Kaçmıyorsun ama. Burada değil miydi o adam ya? Ana. Buraya mı kaçtı acaba? Evet, oradaymış. Ultisini basmış da olabilir bu arada. Kanka git hadi ya oradan. Vallahi git diye uğraştın da gitmemek için elinden geleni yapıyorsun. Güdümlü basarım. Abi güdümlüyü mal etti adam. Güdümlümü niye mal ettin? Kaçamazsınız. Piper'ımdan kimse kaçamaz diyecektim ama Reza, Reza'dan kaçamadılar. sekiz yük. Bence rahatız ya bu el. Şöyle çok oynamayayım da ben. Hop! Tek yersin, hack dersin.
Abi ciddi olamazsın ama ya. Abi bu aksesuar ne böyle ya? Abi bir canı da gitti ki, ölecek şimdi. Kaldırın abi. Colt'un aksesuarı çıksın gitsin hayatımızdan. Colt bir, Brock iki abi. Saçma sapan. Vallahi ikisini aksesuar gelmedi ki aklıma. Mal gibi gittik ya. Vallahi mal gibi gittik. Artı dokuz almamız gerekiyordu bu elde ya. Bizim hakkımızdı yani. Neyse sağlık olsun. Ağlamaya gerek yok. Aksesuarı düşünmek lazımdı tabii orada. Düşünmeyince böyle oldu. Tamam ben ona vurdum. Tamam ona da vurayım, al. Sen vurmayacaksın. Ey onu alma. Onu alma. Güdümlü bassam gider mi acaba? Aa Max adam. Neyse oynamayalım. Oynayalım ya da niye oynamıyoruz? Bu arada yine sağdan başlattı. Evet. Evet şu an şu an şu an bir farkındalık oluştu bende. Gıcık oyun. Sevmiyorum diye beni sağdan başlatıyor. Gelebilirsin. Paracık. Hop şöyle yersin bir. Hop şöyle yersin iki. Hop şöyle yersin. Push artık abi. Buradan sonrası push yani. Dümdüz. Piper'la adamın üstüne koşmacı, koşmacı. Adam sinirlenmiştir ama olsun. O tara yükümüzü çalmaya gelmeyecekti. Biz o, o an Avengers'a bağladık. Bu arada çok güzel vurdum değil mi duvara? Şöyle yapmak istemiştim. Hayaller hayatlar oldu. Hop. Abi bir de bu var ya. Bir de bu manyağın ultisi şeyi var. Aksesuarı var. Anam. Anam Reza ölüyor. Reza'yı kesmeyin. Kim o terbiyesizler oradan? Niye sıkıyorsunuz oradan? Chip Piper mı bu? Bir dakika, diğeri de Piper'dı sanki değil mi? Haydi Crow'muş. Görmeden kesiyoruz abi. Bizde de böyle delikanlılık böyle işte. Sen de mi tek yiyeceksin? Şöyle bir şey yapsam tek. Yapma be. Tatlı bir vuruştu bence ama. Oha, Spike aksesuara öldü kardeşim benim. Aha öldü. Sen de öl. Oto basıyorum ya sana. Yok sana eğim meyim. Adam aksesuarla kesti ya. <laughs> Mortis'sin sen kaç bari. Spike kaçamadı, sen kaçsaydın. Adam onunla da kaçamadı. Neyse güzel. Bak az önce birincilik alamamıştık. Ufak bir şeyimde kalmıştı. İçimde kalmıştı. Bu sefer aldık hocam. Evet başlat bizi. Oo sen Supercell'e bak sen. Bu sefer de aşağıdan teşekkürler demeyeceğim. Bu sefer de büyük verdin ha. İlla bir gıcıklık bir pislik yapacağım bize karşı. Ben anlayamadım neden böyle.
Ya sağdan başlatırsın ya öyle yaparsın. Onu keselim bu arada ya. Hop çok iyisin. Tek mi o adam? O adam tekse var ya ne kovalanır ha. Adam tekse ne kovalanır ha. Hocam dur. Hocam ben niye öldüm? Ben niye öldüm? Bana kim vurdu o kadar? Reza dal. Yavaşlattın. Yavaşlatamadı bu arada. Onu kesse dört takımdı be. Tüh. Vur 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 vur. Vurun lan vurun. Vurdular vallahi dört takım. Son saniyeleriydi ciddi ciddi. Çok iyisiniz siz. Siz adamsınız. Bu arada bir dakika şurada biri. Ha, orada bak o cin var ya, bak o cin. Onun arkadaşı burada. Burada pinekliyor. Gördünüz mü? Pinekleme kardeşim. Oyun oynayarak kupa kas. Böyle kupa kasılmaz. Ya Bibi olmaz burada. Sen Bibi ile girmişsin, onu anlamadım niye ama. Böyle olmaz hocam. Oyunun tadını çıkaralım ya biraz. Eğlenelim. Can, can ver. Allah ateş ettim yanlışlıkla. Aa Bibi öldü. Tek bu, tek bu, tek bu, tek bu. Push vakti. Yakala bakalım şunu. Hop. Lan düz vuruyor. <laughs> Eğim alıp vuruyorum gitmiyor. O eğim gidiyor. Ne kadar güzel ya. Şimdi bir tane takım yukarıda. Bibi yukarıda öldüğüne göre bir tanesi de şurada olabilir. Şurada olabilir. Aa. Mağaradan çıktılar bak. Görüyor musunuz reisleri? Hop yersin ona. Oraya gideceğini bütün cümle alem biliyordu. Bu arada ben bu şeyleri hiç anlayamıyorum. Yayında falan da sürekli diyorum. Ya bu kadar çok atıcı karakter kasılabilecek map varken neden çifte belada Sprout aldın kardeşim? Sebebin ne yani? Bir açıklasana lütfen. Anam dur, yanlışlıkla bastım. Ben öldüm. Ölmedim, Reza kurtardı beni. Reza bir daha kurtar beni. Adamsın. Şey değil mi, aldık hele ha galiba. E, galiba değil, bence aldık. Şimdi onu vurdum ben. Bir canı da varmış. Onunla birlikte temiz bir birincilik daha geliyor. Bir artı dokuz daha aldık. yedi yüz otuz iki kupa Piper oldu. Bitmedim ya. Kaç kastık ki? yirmi beş kastık ve dokuz yüz doksan dört. Evet, bir elimiz daha varmış. Şimdi o son elde kaybetmemiz yok mu peki? Ya ben harbi şomazlıyım bu arada arkadaşlar. Evet, eksi yedik. Yedik eksi. Eksi yedi. Mükemmel. Devam. Sol bize uğursuz geldi. Yine buradan başladık. Az önce burada eksi yedik bu arada. Onu bir söyleyeyim de. O eli koymam. Eksi yediğimiz sahneyi koy. Hop kes gerisini. Hoppa. üç bin yüz kırk. Şuradan yakalar mıyım size? Ay ucundan kaçmayın be. Beyefendi ucundan da kaçmazsınız be. Sakin. Sakinleş. Yapma. Onu yapma abi. Of. Can sıkıyor. Gerçekten çok can sıkıyor ya. Bak bir daha bastı ondan ha. Gördünüz mü? Ölme ölme. Dur tamam, sakin ol. Rıza. Olay yerine yakınsın biliyorum. Kesmek kesti adamı. Sinirli bir şekilde.
Of, çok güzel aksesuardı bu arada. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Neden bastın acaba? Onun yerine hiç geçme ve geçmeyebilirdin oradan. Bilmiyorum. Neyse, keyfi bilir ya. Adamın keyfinin kahyası değiliz ya biz. Ora boş boş. Takımlar burada büyük ihtimalle. Burada bir çatışma dönüyor. Geç bakalım Carl şuraya. Kovalayın şu Carl'ı, ben buradan indireyim ben sizin için. Bak tertemiz hemen indireceğim. Biraz daha kovalayın. Bitti abi, bu kadar. Yetişmedi. Yetişmedi hocam. O ne lan? Oğlum Colt, orada da biz varız. Şuradan bir sana... Sakin hocam ya. Bir, bir, bir bitirin adamları. Bir daha gelecek bu arada Carl. Geldi değil mi? Saldır Carl. Hop onu yersin, şöyle zıplayıp bitireyim diyecektim. Zıplayamadım neyse. Mayınlar gitti ama. Haydi bakalım. Bu son olsun. Uğraştırma bizi. Bizi sal gidek. Bizi otuz bir bin yap. Videodakiler sıkıldı. Yayına gelmek istiyorlar artık. Yayında izlemek istiyorlar. Saat on birden on live'da yayında izlemek istiyorlar. Sal abi adamlara. Bu kadar video yeter. Hop şuradan şöyle bir de güdümlü değdi mi lan ona? Ona değse var ya yalnız en iyi atış olabilirdi yani. Güdümlüyle yapılmış falan böyle. Abartıyor iyice. Ne alak. Basma onu terbiyesiz. Basma onu. Tek yiyeceğim neredeyse. Bu kadar yüküm var, tek yiyeceğim ya. Onu bastığın için ben sana şu an gıcığım bu arada. Evet, haberin olsun. Yani benden demesin. Şu Piper bir yesin hocam. At lan. At. E, boşa attırdık. Ölüyorum. Abi dur tamam, çok sıkıyorsun sen ya. Çok sıkmaya başladın. Oğlum yine sıktı adam. Canım da olmuyor. Ha, geç önüme. Süper. Koştur, yardır şimdi. Yardır yardır yardır. Bir saniye. Buradan bir çakarsam var ya. Atıyorum lan. Değdi mi acaba? Değse ölürdü ki gerçi. Uf tek. Tabi ölürdü bak. Gördünüz mü, öldü. Abi gitsene aşağıdakine, adam tek kaldı ya. Neden? Neden biz? Öl o zaman ya. Ana tek yemedi. Tabi çalı içinde değilim ya ondan. Hop tek yedi, hack dedi. Hop tek yemedi, hack demedi. Oğlum senin üstüne atlayıp seni keserim. O dereceyim ben. Can ver, can ver. Güle güle. Selamlar. Lobiye selamlar.
Şimdi şu ikinci hedefim Bro'u bir indirebilir miyim? Teşekkürler. Atla atla. At, atlasaydın ya. Niye niye bekliyorsun? Alayınıza tek. Alayınıza. Aa, dur ölmedi lan. Vurdum sandım. Oğlum uğraşıyor ha ciddi ciddi. Helal olsun. Adam hırslı çıktı. Ama biz daha hırslıyız ve hepsine tek. Alayına tek. yedi yüz elli yapmaya gerek var mı? Yok. Gerek yok. Çünkü otuz bir bin oldu arkadaşlar. Videonun konusu otuz bir binle. Piper'la birlikte otuz bir bin beş kupaya kadar ulaştım. Bundan sonraki video otuz iki bin kupa. Yani rekorumuzu egale edeceğiz, geçeceğiz tekrardan. E tabii ki ben bunu otuz sekiz karakterle yapmıştım otuz iki bin kupayı. Yani karakter başına ortalama sekiz yüz kırk bir kupa kasmış oluyordum. Bu rekoru tekrardan yakalayabilmek için aslında otuz dört bin beş yüz kupa kasmam lazım. Ki otuz dört bin beş yüze kadar da çıkacağımı düşünüyorum. Eskiden yapmışım, şimdi niye yapamayayım? Canlı yayınlarda kasmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi açıklama kısmından Nonolive'da yayınlara gelebilirsiniz. Saat on birde bir saat sonra yayındayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.